Her şeyi tek tek inceliyor.
Belli. Dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış.
Hey çocuklar, patron geliyor.
Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki.
Seninle sonra konuşacağım Mülayim.
Olabilir.
Olabilir ha?
Bu herif bana bir bok yapar mı?
Yok ya, sana bir bok yapamaz, dalgana bak.
Patron geliyor. <laughs>
Mülayim hemen buraya gel.
Geliyorum.
Gel.
Buyur patron.
Bu ne?
Parmak.
Ne parmağı?
İşaret parmağı.
Kör müsün be herif? İyi bak, gördün mü pisliği?
Gördüm efendim, sinek pisliği.
Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun.
Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar. Sineklerin kıçına lastik don takamam ya.
Takacaksın lan!
Aa!
Ne mümkünse yapacaksın. Sana ne diye avuç dolusu para veriyorum ben?
Sahi niye veriyorsun? Sineğin kıçına bile sahip çıkamıyorum.
Ah benim şu insaniyetliğim! Seni işten kovardım ama neyse. Maaşından temizlik parası keseceğim. Bu iyiliğimi sakın unutma!
Unutur muyum hiç? Bir gün ben de sana böyle bir iyilik yaparım.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Maliyeci beyler, bizim şirketimiz bu seneki vergiyi verdi. Tam tamına 2223 lira. Öyle değil mi patron?
Kes sesini.
Niye?
Öyle.
Peki.
Abbas abinin selamı var. Emaneti hala göndermemişsin.
Biraz rahatsızdım. Allah aşkına kusura bakmasın.
Söylerim. Emanet hazır mı?
Hazır, hemen takdim edeyim. Mülayim, kasadan 250 bin lira çıkış yap. Parayı getir.
Affedersiniz. Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
Smith Wesson 7.65 çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Ben hiçbir şey anlamadım bu makbuzdan.
Mülayim! Allah belanı versin Mülayim! Babanın parası mı inek? Getirsene çabuk 250 bini! Altıma yapacağım ulan! Hadi!
Aman patron, sık biraz. Sinek pisliği neyse ama seninki 6 ayda temizlenmez.
Getir ulan parayı, durma!
Ben gene de makbuz alırım.
<laughs>
Hadi bakalım, kimseyi bulamadık. Birbirimizi kazıklayalım. Evet.
Buyur patron.
Kasaya götür.